Olduğu bilinmeden objektif analiz yapılsın diye.
Gelin dünyanın en ünlü yemek yarışmasına konuk olalım şimdi de. Bocuse d'Or'un Türkiye seçmelerine. Yetenekli şefler İstanbul'da Avrupa finaline katılabilmek için yarıştı. Kıvırcık kuzu ve laos balığıyla harikalar yarattılar.
Hepsi şef, hepsi birbirinden iddialı.
D'aller plus loin dans la démarche
Bu yarışmaya aday olmak bile büyük bir cesaret gerektiriyor
diyor.
Zira dünyanın en ünlü yemek yarışması.
Hem balık yapacaklar Kuzey Ege Laosu hem de Trakya kıvırcık kuzudan bir tepsi yapıyor olacaklar.
Ana malzeme Türkiye'ye özgü Trakya kıvırcık kuzusu ve Ege'nin Lagos balığı.
Kuzey Ege Laos'u seçmemizin sebebi denizlerin hala nispeten temiz olduğu bölge Kuzey Ege, Türkiye'de. Trakya kıvırcık ise Türkiye'nin gururla dünyaya sunabileceği bir eti.
28 aday kolları sıvadı, koçları eşlik etti onlara.
Takımımızla birlikte bugün yarışıyoruz. Kuzu ve lagos yemeği yapacağız. Ben koç olarak da mutfağa müdahale edemiyorum. Sadece taktik verebiliyoruz. Dışarı.
4 şef finale kalmayı başardı.
Birbirinden yetenekli 4 şef adeta kıyasıya mücadele ediyor. Toplam 5,5 saatlik bir zaman dilimleri var. Bu zaman diliminde iki yemeği de bitirmek zorundalar.
Her şef kendi yöntemleriyle pişirdi yemekleri.
Çok iddialıyız. 3-4 tane pişirme tekniği kullanacağız biz. Görmüş olduğunuz gibi biz diğer arkadaşlardan daha farklı şey yapıyoruz. Vakumda pişirme tekniği yapacağız.
Yemeği bence özel kılan herkesin kendi tekniği olması. Biz slow food diye, yani yavaş pişme yöntemi.
Yarışmanın birincisi Gürcan Gülmez, 2014'te İsveç'teki Avrupa finalinde Türkiye'yi temsil edecek.
Şimdi.